Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Güzel.
üç, iki, bir, bastır.
Hemen kaldırma. Bekle.
üç, iki, bir.
Bir. Hoppa. Vay.
Bir zamanı.
Biz bugün Zehra'yla çok zevkli bir şey yapacağız. Ne yapacağız anneciğim?
Evet. Elime baskı yapacağız.
Evet, Zehra'nın ellerini boyayacağız ve masasına baskı yapacağız. Çok eğlenceli olacak. Hadi anneciğim, suyumuz burada, boyamız da burada. Zehra tek başına boyayamayacağı için arkadaşlar ben boyayacağım.
Ellerimi vereyim mi?
Ver anneciğim, önce şöyle karıştıralım. Hangi renk yapalım? Hadi Zehra seçsin arkadaşlar. Pembe mi yapalım?
Evet.
Tamam, pembeyle başlıyoruz. Evet. Şu güzel her yerini iyice aç anneciğim avucunu. Evet, başlayalım şöyle.
O iyi gıdıklanıyorum.
Aç avucunu anneciğim, tamamen aç.
Açıyorum.
Böyle pembeye boyayalım.
Oy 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 oy. <laughs>
Hemen kuruyor.
Ne?
Hemen kuruyor. Biraz su aç avucunu anneciğim. Evet, öyle tut ki kurumasın. Evet.
Oy. Şişliyor baksana.
Evet.
Sanki burada bastırmış gibi şişliyor.
Rengi çok güzel değil mi?
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Bastırmış gibi şişliyor sanki.
Hadi.
Bastırayım mı?
Bastır, hazırız. Sayama. Bakalım nasıl oldu acaba? Bir,
İki, üç.
iki, üç. Wow.
Çok güzel. Şimdi hangi rengi boyayalım biliyor musun?
Hangisine? Çek bakayım elini. Elini bir çek anneciğim. Şöyle parmaklarını üstünü tamamlayalım.
Ne yapıyorsun? Şimdi hangi renk biliyor musun? Bunu.
Zehra'nın parmaklarını böyle netleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle boyamızla. Evet, şuraları çıkmamış.
<laughs> Hoşuma gitti ya senin böyle yaptırman.
Hoşuna mı gitti? Evet, çok güzel oldu. Evet, şimdi hangi rengi istiyorsun anneciğim?
Ne yapalım biliyor musun? Bunu be belli etmez üstü.
Aa, mor.
Evet.
Eder, bu çok güzel olur hem de.
Belli etmezse de üstüne başka renk yapalım.
Ama dikkat et, o elini bozma. Diğer elini ver şimdi bana. Ama boyadığın elini, evet, ona dokunma, o bozulmasın. Vay, mor. Bu da çok güzel olacak.
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar Çok güzel oluyor.
Evet, Zehra'nın elini şimdi de mora boyuyoruz.
Gıdıklandım.
Çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel oluyor ama ben biraz gıdıklanıyorum.
Evet, çünkü fırçanın ucu çok yumuşak anneciğim.
Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Babam şaka yaparak, babam uyuyarken ben babama şaka yaparak ayağını gıdıklıyorum uyuyarken.
Evet, babasını ayağını gıdıklayarak uyandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Pembeden daha güzel durdu sanki. Ne dersin anneciğim?
Güzel durdu.
Evet, aç bakayım.
Bunu benim değil mi?
Yok, dur bir dakika şimdi. Önce bas, ondan sonra.
Bir tane daha yapalım. Oy çıkmadı.
Kurudu çünkü aşkım.
Evet, kurudu.
Evet, hazır mısın?
Kurudu. Kurudu ama nasıl çıkacak bu?
Zehra, hazır mısın anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir, bastır.
Hemen kaldırma. Bekle.
üç, iki, bir.
İki, bir. Hoppa. Wow, Zehra.
Ama arkadaşlar burası biraz
Bu pembeden daha güzel oldu.
girin.
Ver bana.
Ben yapayım mı?
Dur anneciğim, ellerim boyaya yapamaz. Şurayı tamamlayacağız sadece. Bu çok güzel çıktı. Vay, demek ki morun rengi daha belirginmiş anneciğim.
Evet.
Bak çok güzel oldu. Bir sürü.
Elimi, elimi yıkayayım mı?
Yok, ben o pembenin üstüne bir daha boyayacağım için belli olmayacak. Dur şu morları belirginleştirelim anneciğim, bir saniye. Tamam, elini çek. Şöyle. Wow.
Bunları da yap.
Onlar belirgin. Bu biraz belirgin değil. Onun için belirginleştiriyorum.
Bastırayım mı elimi?
Bastırabilirsin.
Yok, ha, değil.
Ama bozma anneciğim yaptıklarını. Bakın Zehra'nın el izleri.
Çok güzel yaptıklarımı bozmuyorum.
Evet, bunlar çok güzel oldu. Bir bu olmamış anneciğim.
Evet.
Bunu da biraz belirginleştirelim.
Hayır, bunu biraz birliktendirdi. Çünkü bura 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 arttır olmuş ve şurası olmamış. Öyle yap, tamam mı?
Tamam, şunu da önce boyayalım şöyle.
Şunu da yap.
Zehra'nın el izi. Tamam.
Bozuyorum.
Hayır, onu bozma. Evet, şimdi hangi rengi yapalım?
Neyi?
Şu pembeye yapacağım. Getir şu elini anneciğim. Kırmızı yapalım mı? Pembeyi kırmızıyla kapatabiliriz.
Tamam, kapatalım.
Hadi bakalım olacak mı? Evet, kapanıyor. Şöyle.
De böyle yapayım.
Zehracığım üstüne değiyor anneciğim, dikkat et. Diğeri. Şöyle pembenin her yerini kapatacağız arkadaşlar. Anneciğim açık tut parmaklarını.
Ben de şimdi.
Aa, Zehra'ya bakın. O moru yapamadığı moru yeşile boyuyor. O zaten güzel olmamıştı. Tam net değildi. Anneciğim düz tut. Evet, bastırabilirsin. Şuraya boş. Ay, şurada boş bir yer var. Oraya bir, iki ve üç. Kaldır bak. Wow, bu da çok güzel oldu.
Ama ama ben yapayım mı?
Ne yapacaksın?
Bunu böyle yapayım.
E olur, kırmızıyla şurada. Şu, aa, yeşile mi yaptı? Rengini farklılaştırdı. O yeşilini tamamla sen önce. Şuradan devam et yeşille.
Aha dur. Ben yapacağım.
Tamam. O kırmızı ama.
Ama bir şey olmaz. Elimi boyayacağım ben. Ay ellerini çünkü bunu yapmamışım. Değil mi?
Evet.
Tamam bu kadar. Klavyeyi boyuyorum. Burayı boyayayım mı?
Orayı boyarsan baskı yapamazsın ki. Hadi anneciğim arkadaşlara bir bay bay yapalım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
E bir görüşürüz dedin yani. Bir ellerini bir göster arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar, Zehra'nın eline oldu. Fırçayı bir koy anneciğim şuraya. Bırak fırçayı. Aferin. Bakın arkadaşlar, Zehra'nın eli ne oldu? Ay, renkler hep birbirine karıştı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.